Merhaba arkadaşlar, ben Roblox Cadısı. Bugün kardeşimle birlikte bu evin gizli bölümüne oyun odası kuruyoruz. Hadi başlayalım. Evet, heyecanlı mısın?
Hem de çok heyecanlıyım.
O zaman hemen gidip arkadaşlarımıza öncelikle bu evin gizli köşesini gösterelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada tatlı mı tatlı bir şömine var. Bunu sadece bir şömine sandıysanız eğer çok yanılıyorsunuz. Çünkü aslında bu bir gizli oda. Hadi bakalım girelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada bir gizli odamız var. Şimdi bu gizli odaya kardeşimle birlikte eşyalarımızı alıp yerleştireceğiz. Ben öncelikle şuraya bir tane RGB oyuncu ışığı koymak istiyorum arkadaşlar. Bence çok tatlı olur böyle. Başka ne koysak? Ha, arkadaşlar bakın çok güzel bir tane de şey varmış burada. Ay durun, koyamadım. Yine olmadı. Ne yaptım? Şöyle koysam. Ekran içeride kalıyor ya. Heh, böyle de biraz önde oldu ama neyse arkadaşlar, idare eder bence. Nasıl oldu? Güzel mi?
Güzel oldu ama benim bilgisayarım olmayacak mı?
Senin de bilgisayarın olacak tabii ki. O zaman sana da öğreteyim nasıl koyacağını. Eşyalardan gir eşyalara. Orada ilk sırada kutular var, propslar.
Girdim.
Ona tıkla.
Tıkladım.
Onu eline al aşağıdan ve gördüğün gibi koyabileceğin bir sürü eşya çıktı. Şimdi istediğin gibi şekillendirebilirsin burayı.
Ben buraya atari koymak istiyorum.
Tamamen tamam, koy. Ben de bir yeşil ekran koyacağım. Burada videolarımızı çekeriz. Burası eğri mi ya? Koyduğum her şey eğri oluyor. Bir de bir video ışığı koyayım. Bayağı video ışığı oldu ya. Dev gibiymiş bu. Ay, yanlışlıkla iki tane koydum. Böyle bırakayım. Ve bir kameramı da koyayım. Oradan da videolarımızı çekeceğiz çünkü arkadaşlar. Şöyle koyalım da.
Tamam. Böyle bence çok güzel oldu. Buradan böyle basıp yeşil ekranı çıkarıp yeşil ekranın önünde videolarımızı çekebiliriz. Sen de buradan benim videolarımı çekersin.
Olur.
Bence çok tatlı oldu. Buradan da oyunu... Sen neden kendine bilgisayar koymadın? Sen de bilgisayar koy istersen buraya bir tane.
Tamam.
Böyle bilgisayara oturup istediğimizi yapabiliyoruz arkadaşlar. Aa, Minecraft mı? Minecraft bile oynayabiliyoruz. Çok eğlenceliymiş. Buradan da Atari oynayabiliyoruz. Bunu da kardeşim düşündü. Çok tatlı oldu gerçekten. Aa, hatta ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
Şuraya bir tane daha Atari koyalım. Koysana buraya bir tane daha Atari. Aa, burada ne var?
Olur ama burası çok karanlık.
Aa, buraya geçemiyoruz arkadaşlar. Burada görünmez bir şey var. Bakın koşuyorum ama buraya geçemiyorum. Sende de öyle mi?
Evet.
Gel bir bakalım başka nerede görünmez bir şey var. Burada da mı var? Aa, burada da var. Burada yok. Aha, evet, burada da var gerçekten.
Orada da var.
Arkadaşlar bu evin dört köşesinde görünmez bloklar var. İnanamıyorum. Neden acaba? Gel gel, ben çok güzel bir yer buldum. Bir tane Atari'yi de buraya koyalım. Burası da güzelmiş. Aa, hatta Atari koymayalım.
Ama önce bir...
Ne yapalım biliyor musun? Burası bizim oyuncu odamızın yatak odası bölümü olsun. Nasıl olur?
Bence çok güzel olur.
Şimdi bir tane şöyle. Ya buraya koyduğum her şey niye eğri oluyor arkadaşlar? Çıkmıyor. Şaka gibi. Burada garip bir şeyler var arkadaşlar. Buradaki her şey eğri duruyor. Bir sıkıntı var burada. Başka ne koyalım odamıza?
Bir tane daha yatak koyalım.
Ha, o zaman şey yapalım bir dakika. Daha mantıklı olur. Ranza. Nasıl fikir?
Bence de.
Böyle eğri oluyor bak, farkındasın değil mi? Düz olmuyor.
Evet.
Bir düz olmuyor arkadaşlar. Bir de böyle kıyafetlerimiz için bir falan yapalım. Yok ya, kıyafetlerimiz.
Ne koysak başka? Ödüllerimizi falan mı koysak odamıza? Ya da masa koyabiliriz. Makyaj masamı, aa evet, makyaj masamı koymak istiyorum buraya. O da olsun arkadaşlar. Sonra güzel bir halı koyalım yere. Işık koyalım. Burası çok karanlık çünkü. Evet, bence güzel oldu. Sence? <laughs>
Bence de çok güzel ve tatlı oldu.
Evet, çok tatlı. Pembe rengi güzel bir renk bence. Hem ranzamız da var. Bakalım uyunuyor bir de, güzel uyunuyor. Sen de dene. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kardeşimle bugün bu evin en gizli köşesinde çok gizli bir oyun odası yapmaya çalıştık. Umarım oyun odamızı beğenmişsinizdir. Bu da en sonki halimiz. Gördüğünüz gibi çok yorulduk ve uzandık. Bizi eğer izlemeyi seviyorsanız arkadaşlar lütfen destek olmayı unutmayın. Destek olmak için de like atıp abone olmanızı isterim. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.